Merhaba arkadaşlar, bugün size yok mahalle hesapları vereceğim. Hızlıca gösteriyorum güzel karakterleri. Bu kadar. Şimdi yok mahalleni veriyorum. Siz inceleyin arkadaşlar. Ben güzel karakterleri gösteriyorum. Sois. Biraz bekliyorum. Sois. İkinci hesabımıza geçelim. İkinci hesaptayız arkadaşlar. Bunda da Spike var. Maskeli Spike var.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Kupası da şöyle. Yapma haline geçelim. Kolar 206. Biraz bekliyoruz. Kolar 206. Üçüncü hesaptayız ve 4 hesabım var. En sonunda size bir sürprizim var. Bunda Aktaç Barley var. Bir de bu var. Colette, Gale ve Tara var. 8 seviye Edgar. Siz hesabı incelersiniz arkadaşlar. Buhar. Yopmail.com. Kesin maça girmişlerdir. Daha demin deli ettiler beni. Evet, video maçtalar. Bakın maçta. Ben hemen yapacağım, geleceğim. Arkadaşlar video kısa oluyor diye ben maçı da çekmek istiyorum. Maç bitti zaten. Bitmiş. Bakın Albayraf var. Hesaba geldi yine. 7 seviye bakın. Albayraf, Mortis ve Jin var. Gale var.
Off I go. Preparing for counterattack.
Tamamdır. Hesabın yok halini vereyim ve çıkacağım. İnşallah maça girmemiştir.
Too pretty for pain.
Tamamdır, yok maili verelim. Hesabın yok maili TR. TR. Biraz bekleyeceğim. Video kaç dakika olmuş? 3 dakika şu an. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok uğraşıyorum bu hesapları almak için. Yani kolay değil. Çoğu banlı çıkıyor. Hatta 4 kere ban yedim ben hesap. Size hesap yetiştireyim diye. Hesaptan çıkış yapıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.